Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere muhabbet kuşları ile alakalı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bu videoda sizlere muhabbet kuşunun balkona çıkarılmasıyla alakalı, güneş görmesiyle alakalı bazı önemli bilgiler vereceğim. Bu hataları çoğumuz maalesef ki yapıyoruz. Daha sonrasında bu sıkıntıları çekiyoruz. Biliyorsunuz ki muhabbet kuşu kapalı bir alanda bakılan bir hayvandır. Normalde doğasında Avustralya'da doğada yaşayan bir hayvandır, bir canlıdır ama doğada yaşayan muhabbet kuşu ile esaret altında bakılan, kapalı bir alanda bakılan muhabbet kuşu bir tutulmamalıdır arkadaşlar. Çünkü biz muhabbet kuşlarını kapalı alanlarda bakarak doğadan tamamen koparmış durumdayız ve doğadaki muhabbet kuşunun bağışıklık sistemi beslemiş olduğumuz muhabbet kuşlarıyla aynı değildir arkadaşlar. Burayı kesinlikle anlamamız gerekiyor. Yani doğada dereye iniyor, suya giriyor, banyo yapıyor, rüzgarda duruyor, güneşe çıkıyor, ağaçta yatıyor, kış geçiriyor, yaz geçiriyor. Bunu yabani muhabbet kuşu rahatlıkla geçirebiliyor. Çünkü bağışıklık sistemi bu şekilde gelişmiş ama bizim elimizdeki muhabbet kuşları rüzgar görmedikleri için rüzgara karşı dayanıklı değildirler. En büyük yaptığımız hata şu. Biraz hava güneşli olduğunda muhabbet kuşunu alıp balkona koyuyoruz. UV ışınlarına, güneş ışığına ihtiyacı olduğundan dolayı bu ihtiyacı karşılamaya çalışıyoruz. Bu güzel bir hareket ama yaptığımız hata tamamen şu şekilde oluyor. Güneş çıkıyor. Balkona muhabbet kuşunu koyuyoruz ve orada bırakıyoruz. Arada bir rüzgar vuruyor, arada bir güneş vuruyor, arada bir bulut geliyor, arada bir serinlik oluyor. Bu esnada muhabbet kuşumuz hastalanıyor arkadaşlar. Şimdi muhabbet kuşumuz güneşi alsın diye balkona çıkarmamız gerekmiyor. Eğer evinizin bir köşesinde, bir cam kenarında güneş alan bir alan varsa oraya muhabbet kuşunuzu koyabilirsiniz. Pencereler kapalı bir şekilde orada muhabbet kuşunuzun güneşlenmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani kuşunuzu balkona çıkarmakla, kafes içerisinde balkona çıkan bir kuşla kapalı bir odada cam arkasında duran muhabbet kuşunun hiçbir farkı yoktur arkadaşlar. Yani zaten hayvanı balkona koymuşsunuz. Orada kafesin içerisinde duruyor. Yani dışarıya uçamayacağını biliyor. Uçsa da dışarıda zaten yaşayamaz. Ne yapıyorsunuz? Kafes içerisinde tutuyorsunuz. Kuş rüzgardan da kaçamıyor. Bu kez ne oluyor? Kafes komple rüzgar altında kalıyor. Kuş sağa sola gitse bile rüzgardan kendini kaçıramıyor. Bu da muhabbet kuşlarının hastalanmasına sebep oluyor. Yani bu kuyruk titretme olayları var. Kuyruğunu titretiyor, tüylerini kabartıyor. Bunlar muhabbet kuşlarının rüzgar almasıyla alakalıdır. Balkonlara muhabbet kuşlarını çıkarmamaya çalışıyoruz. Muhabbet kuşlarını bakmış olduğumuz odalarda ki üretim yapanlar zaten yapıyorlardır. 18 derecelerde, 16-18 derecelerde ısıyı sabitlememiz gerekiyor.
Bunun haricinde normal muhabbet kuşu bakanlar da kuşlarını stresten uzak tutmak için gene aynı ısılarda kuşlarımızı bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani muhabbet kuşları yüksek ısılarda biraz stresli ve yabanileşirler. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Balkondaki tehlikeden bu şekilde sizlere bahsetmeye çalıştım. Umarım faydası ve yararı olur. Bu hataları yapıyorsak, ilaç kullanıyorsak, hatanın nereden kaynaklandığını bulamıyorsanız mutlaka bu videoda anlatmış olduğum konuya dikkat edin arkadaşlar. Daha sonrasında faydasını göreceksinizdir. Mutlaka faydasını göreceksinizdir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı paylaşalım ve kanalımıza abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.